Herkese selamlar. Ben geldim. Bugün ne zamandır istediğim o videoyu sonunda çekiyoruz. Bir soru cevap videosu yapacağız. Bir önceki iki videomda zaten sorularınızı bana sormuştunuz. Şimdi onların hepsini cevaplayacağım. Çok fazla soru var. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan aldığım. Aynı olan sorular da olabilir bu arada içlerinden ama çok profesyonel bir insan olmadığım için soruların hiçbirini ayırmadım. Yani açacağım direkt videoyu, altındaki <laughs> soruları cevaplayacağım. Aynı soruyu tekrar cevaplama olasılığım var. Yani unutkan bir insanım çünkü. Arkadaşlar bu arada kendimi inanılmaz yorgun hissediyorum. Yani hem e, ruhsal hem fiziksel olarak bugün hiçbir şekilde toparlanamadım. Tipimden de belli yani, olmuyor bugün, olmuyor. Sonra şöyle düşündüm. Zaten ruh sağlığım hiçbir zaman toparlanmadı. Dış görünüşü de zaten zar zor halletmeye çalışıyorum. O yüzden Dilan takma dedim. Takma, aç kameraya geçsin dedim. Tamam, o zaman şimdi sorularımızı cevaplamaya başlıyorum. Tamamen kişisel sorular sormuşsunuz. Ama çok farklı kategorilerde de var sorular. O yüzden hani tamamen karışık gideceğim. Hangi dakikada hangi soru gelir gerçekten ben de bilmiyorum. Sıraya çok fazla sorulan bir soru var. Önce onlara açıklık getireyim. Daha sonra buradaki sorulara geri döneceğim. Şimdi arkadaşlar ben Dilan. Ama yaklaşık yedi sekiz yaşından beri çocukken kendi arkadaşlarımla oyun oynarken her zaman oyunlarda, bebeklerimin isminde her zaman Lara ismini kullandım, tamam mı? Yani o yaştan beri bir Lara hevesim var. O yüzden bazı arkadaşlarım Dilan ismini, bazı arkadaşlarım Lara ismini biliyor. Hangisi daha yoğunlukla derseniz, eğer yüz yüze görüştüğüm arkadaşlarımsa genelde Dilan ismini biliyorlar, işte okuldan, mahalleden vesaire, işten. Ama genelde sosyal medya tarafındaki herkes Lara ismini bilir. O yüzden Lara ikinci ismim gibi oldu. Yıllardır kullanıyorum. O yüzden hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Ama ben Lara'yı daha çok seviyorum. Umarım daha çok Lara dersiniz. <laughs> Yaşımı söyleyeyim. Yaşım yirmi altı arkadaşlar. Ay ne yirmi altısı kız, tövbe ya. Tövbe ya. yirmi altı değilim, dur ya. Daha var yirmi altı Ağustos'ta. Şu an yirmi beş yaşındayım arkadaşlar. Fizyoterapi bölümünü bitirdim iki senelik ama mesleğimle ilgili hiç çalışmadım. <laughs> Tamamen bitirdim ve köşeye kaldırdım. İzmir'de yaşıyorum. Ama açık adres paylaşamam. Eğer ki kitap göndereceksiniz o zaman paylaşabilirim. <laughs> Şaka yapmıyorum. Hangi kitap ile okumaya başladın demiş. Sonra Labirent serisini izledim ve e, o zamanlar e, Labirent serisinin üçüncü filmi daha çıkmamıştı ve film o kadar heyecanlı bir yerde bitti ki ben dedim bu serinin devamını bulmam lazım. Ne yani bu dedim. Ve gittim Labirent serisinin son kitabı olan Son İsyan kitabını aldım ve o kitabı okuduktan sonra beynimden vurulmuşa döndüm. Ve hala aranızda bu seri okumayan varsa kesinlikle öneririm. İnanılmaz iyi bir seri. Ondan sonra onu okudum. Sonra Yandaş kitabına geçtim. O sonrasında tamamen aktı gitti. Asıl ben kitaplığımı kuracağım ve ben deli gibi kitap okumaya düzenli olarak tekrar dönüyorum ve başlayacağım dediğim bu iki kitap arkadaşlar. Kitaplığındaki en sevdiğin kitap demiş. Şimdi kitaplığımda en sevdiğim kitap yok. Yani bütün hepsini çok seviyorum. Benim için e, özel kitaplar var. Ama e, hani böyle hepsi gitsin ama bu bende kalsın dediğim yok ya. <laughs> Yani şeyi seviyorum. Gecenin Hikayesi Amelia olabilir. Ee, Kızıl İsyan serisi, Kızıl Yükseliş serisi Dan Brown. O seriyi çok seviyorum. Yani onun da yeri bende ayrı. Belki öyle bir soru varsa onu da cevaplarım. O kitaplarımı seviyorum. Yani genel olarak birçok kitabıma aynı bağ sahibim. En büyük korkun ne demiş? Benim bir ara en büyük korkum, ee, ki yine hala çok korkarım, ailemden birinin vefat etmesi. Yani e, daha önce iki kez e, çok yakınımı kaybettim. Bir en yakın arkadaşımı, bir de hani anne dediğim beni büyüten anneannemi kaybettim. Ee, yani ikisi de gözlerimin önünde oldu. O yüzden sanırım şu anki hayattaki en büyük korkum bunu tekrar e, yani sanırım bu yüzden hayatımdaki en büyük korkum bunu e, bunun tekrar yaşanması olabilir diye düşünüyorum. Hemen bu soruyu geçiyorum ağlamadan. En sevdiğim Wattpad kitabı hangisi demiş. Ben Wattpad uzun yıllardır okumadım. Şu kapıyı açayım, çok sıcak oldu. En son dediğim gibi o on üç ile on beş yaş arasındayken okudum. Sonra kapattım. Yaklaşık iki sene önce falan sadece e, Nagihan Kabal'ın vampirli bir kurgu vardı. E, Canavarın da kalbi varmış. Onun için yüklemiştim. Bayağı bir okudum, sonra sildim. Yani o yüzden Wattpad kısmına maalesef ki hakim değilim. En sevdiğin klasik kitap hangisi demiş. Leo Andreas'tan e, bütün kitaplar olabilir. Kitap yazar mıydın? Yazsaydın adı ne olurdu? Selam, kitap yazıyor musun? Kitap yazıyor musun soruları inanılmaz fazla var. Şimdi şuna şöyle bir cevap getireyim. Bir de şey mesajları beni inanılmaz duygulandırıyor. Sen kitap yazıyor musun? Yazar, yazıyorsan çok iyi yazıyorsundur. İşte ya da yaz, sen çok iyi yazarsın falan. Hayatımda aldığım en iyi iltifatlardan biri olabilir bu. Yani şey hissi çok güzel. Daha önce hiç kitap yazmadım. Daha önce size paylaşmadım ama şey güveni var ya sizde. Sen yazıyorsan yazıyorsun. Sen yazıyorsa yazarsan iyi yazarsın falan. Yani bilemezsiniz. Belki kötü yazacağım ama siz bunu hissediyorsunuz ve diyorsunuz ki sen yaparsın falan. Yapmayacağım bu arada ama bu bana olan güveniniz beni çok mutlu ediyor. En büyük hayalin ne demiş? Arkadaşlar birçok hayalim var ama yakın zamandaki hayallerimden biri çok para kazanmak. <laughs> Yani e, ya para kazanmak, işte sağlıklı olmak falan filan ama sanırım böyle gözümün önünde şu aralar çok fazla resmettim bir tane hayalim var. Tek başıma kendi evime çıkmak, çok güzel manzaralı olsun ve tamamen işim sosyal medya olsun istiyorum. Böyle bir hayalim var. Umarım da gerçekleştirebilirim. Bakalım. Uğurlu rakamın kaç? Uğurlu rakamım yok ama üç rakamını severim. Güzel rakam. En büyük hobin ne? Uyumak, film izlemek ve kitap okumak. Başka bir hobim yok. Yani ben e, bu arada yaklaşık iki sene boyunca sekiz mi on, on ülke falan gezdim. İnanılmaz keyif aldım. Tabii ki de. Yani yeni yerler görmeyi çok seviyorum ama beni yürütmediğiniz sürece. Yani çok fazla yürürsem o hobi olmaktan <laughs> çıkar benim için. Yani yeni yerler görmeyi de bunu dördüncü şey olarak kesinlikle yazabiliriz. Gezmeyi çok seviyorum ama beni gezmeye çıkartırken çok yürütmeyin, tamam mı? Teşekkür ederim.
Yılda kaç kitap okuyorsun bir şey? Yani çok değil ya. Hani elli ile yüz arasında bir noktada oynuyorum. yüzü geçtiğim senelerde oldu ama ortalamayı yüz diye alabiliriz bence. Nasıl bu kadar güzelsin demiş. Ya değilim. Bu arada buna cevap vereyim. Bak gerçekten şaka bir yana böyle şeyler de çok var. Güzel değilim arkadaşlar. Yani Allah'ın yaratışı yine tabii ki de çok şükür ya Rabbim ama makyaj. Bak ben eyeliner kadınıyım. Allık ruj olmazsa bu kadar güzel olmam. E ışık açmışım. Kocaman bir ışık da var önümde. E, iPhone on altı sinematik evrende çekiyorum. Blurluyor da yüz, hani böyle bir kusurları kapatıyor. E tamam. Buraya fare koy, o da güzel olur. Yani o yüzden sizin güzel gözleriniz görüyor ve ekipman desteğiyle de yine bence anca bu kadar oluyor yani. <laughs> Ama çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Ne tarz kitaplar okumayı seversin? Arkadaşlar ben sadece bu yaşıma kadar fantastik kitaplar okudum. Fantastik ve bilim kurgu dışında hiç kitap okumadım. Sonra bir sene, bir buçuk sene önce falan yayın evleri dedi ki böyle bir romantik kitap çıkıyoruz, işbirliği yapalım mı? Ben de daha önce hiç aşk kitabı okumadım. Ama dedim ki okey deneyelim. Sonra bir iki bir iki denedim. Güzelmiş dedim yani. O yüzden şu an ağırlıklı olarak tabii ki de fantastik bilim kurgulara devam. Ama arada bir böyle dark roman, böyle, böyle arada bir romantik, böyle bir dark roman okunur. Gider. Yani bu aralar özellikle siz de bunu çok sevdiğiniz için ve ben de okudukça daha fazla içerik çıkarttığım için bu romantik türlere de ağırlık veriyorum. En sevdiğin kitap ne demiş? En sevdiğim kitap yok. Birçok değer verdiğim kitap var. Şu an arkası tamamen böyle olduğu için kitaplar aklıma gelmiyor. Hepsini seviyorum. Canım kitaplarım ya. Ama dediğim gibi yani e, her zaman söyleyeceğim. Gecenin Hikayesi serisinin e, özellikle son kitabını çok seviyorum. İlk kitabı da aynı şekilde beni çok etkilemişti duygular olarak. İsyan serisini çok seviyorum. Yine e, mental olarak çok kötü ve düşük olduğum zamanlarda hep o kitap yanımdaydı. Hani mesela bazılarında olur ya Harry Potter nasıl e, çocukluğunuzu geçirirsiniz falan. Benim de Kızıl İsyan serisi benim için öyleydi. Sürekli sürekli okuduğum ve sürekli benim yanımda olan bir kitaptı. Yani bakınca bilim kurgu fantastik ama e, his olarak ben de her zaman çok dolu dolu. O yüzden onu da çok seviyorum. En sevdiğin yazar. En sevdiğim yazar bir sürü var. Yani Cam Şato serisinin Sarah James'i çok seviyorum. Brandon Sanderson'ı çok seviyorum. Chris Brown dediğim gibi Kızıl İsyan serisinin yazarı. Onu çok seviyorum. Nagihan Kabal'ı aşırı seviyorum. Ee, başka kim var ya? Arkası dönük ya, göremiyorum. Rebecca'yı çok seviyorum. Dördüncü Kanat serisinin kitabı. Yeni sevdiğim yazarlardan Carissa'nın kitaplarını seviyorum. Güzel bir yazar. J J Nevernight serisinin yazarı Jay. Ona bayılıyorum.
Bir sürü var işte yani. En sevdiğin şarkı. En sevdiğim şarkı. Ya benim enlerim yok ya. Yani bir sürü severim ben. Her şeyden üç dört tane severim ben. O yüzden en sevdiğim şarkı yok. Ama en sevdiğim şarkı Taylor Swift tabii. E, sevgilim var mı demiş. Sevgilim yok. Hiç olmadı. Yani bunu söyleyince çok garip geliyor biliyorum ama ben çok büyük konuştum. O zamanlar yaklaşık on yedi on sekiz yaşındaydım, tamam mı? Organizasyon işlerinde çalışıyordum. Ay kız beni görür mü? Ya görmez herhalde, artık iletişimimiz yok ama kız, e, organizasyonda çalıştığımız kız da yaklaşık o zamanlar yirmi altı yaşında falandı. Ve ben de işte on yedi on sekiz yaşındayım ve kıza şey sormuşlardı bir gün, sevgilim var mı? Ben kıza demiştik ki yok, hani hiç olmadı, ben böyleyim. Yok artık. Hani nasıl olmaz? Ama nasıl bir enerji verdiysem evrene bilmiyorum. Yaşım yirmi altı oldu. <laughs> Yaşım yirmi beş oldu ve gerçekten hiç sevgilim olmadı. Şey de olmadı bu arada, hani böyle ne bileyim bir iki ay biriyle flört ettim ama işte birbirimize uyuşmadık, o yüzden hiç sevgili olmadık da değil arkadaşlar. Flörtüm de olmadı yani, ben <laughs> tamamen şeyim böyle evde oturuyorum, tamam mı, bak böyleyim. Ve hayatımın aşkımın gelip beni bulmasını bekliyorum. Hani kapıyı çalacak, tamam mı? <laughs> Takım elbise giyerse hoşuma gider. Ee, <laughs> böyle bekleyeceğim, tamam mı? Sonra gelecek. Sanırım hayattan, aşktan anladığım bu benim. Kitap okurken şarkı dinler misin? Dinlersen ne tarz? Kitap okurken şarkı dinlemem. Çünkü böyle böyle oluyorum ben. Asla odaklanamıyorum. Siz nasıl odaklanıyorsunuz ya hak? <laughs> Asla odaklanamıyorum. Üstümü bir değiştireyim ya. Çok sıcak oldu. Keşke ilk başta bunu giyseydim ya. O kırmızı bana hiç yakışmamıştı. Neyse. Daha önce hiç kitap yazdım. Şimdi bu soruya bir cevap vereyim, tamam mı? Bunu daha önce hiçbir yerde anlatmamıştım bu arada. İlk defa anlatacağım. Hazır mısınız? Bak yanaklarım kızardı. <laughs> Şimdi şöyle, ben dedim ya size, benim bir on dört ve on altı yaş arasında şöyle iki senelik bir Wattpad maceram var. Ve o süre arasında hem Wattpad okuyordum hem de Wattpad'de yazdığım bir kitap vardı. Ve o zamanın okumasına göre hiç unutmuyorum, beş yüz otuz altı bin okuması vardı o kitabın. E, romantik türünde bir kitap yazıyordum. E, o zamanlarda şey çok meşhurdu. İşte okula yeni gelen bir kız temasında bir kitaptı ki aşırı klasik. Ama o zamanlar ise bunlar çok meşhurdu biliyorsunuz. Ve ben o kitabı yazdım. beş yüz otuz altı bin izlenme aldı. O zamanlar bir yorumlar geliyor. Yeni bölüm ne zaman falan filan. Ya o kadar keyif alıyordum ki bu olaydan. Çok mutlu ediyordu beni. Ben sürekli yeni bölüm atıyordum. İşte arkadaş çevrem biliyordu. Beni arıyorlardı. Hadi ne zaman yeni bölüm filan. Yani herhalde top zirve yaşıyordum o aralar. Sonra ben okul açıldı ve tamamen bıraktım yazmayı. Böyle herkes şey diyordu. Herhalde artık devam etmeyecek bu yazmaya falan filan. Ee, her zaman anonim takılıyordum. Asla profil fotoğrafımı paylaşmıyordum. Bir ara dedim ki ya hadi paylaş kısmı dedim. Profil fotoğrafını kendi fotoğrafımı yapmıştım. Sonra bir gün İstanbul'dayken e, bir tane kişi döndü ve bana şey dedi.
E, o zaman da ismim Lara'ydı. E, sosyal medyada. Kitabın sonunda, her bölüm sonunda böyle kendini tanıtan küçük bir yazım vardı. Orada ismimin Lara olduğunu yazıyordum ve yorumlarda zaten sürekli konuşuyorduk insanlarla. Sonra İstanbul'dayken bir gün biri böyle geçiyordum, böyle yaptı. Sen Lara değil misin dedi. Ben böyle oh my god, İmdat basıldım gibi. Ben niye telaş yaptım bilmiyorum, tamam, ama o an inanılmaz telaş yaptım. Ve sen Lara, Lara mı falan deyince ben hemen arkamı döndüm, tamam mı? Çok, ama o zaman küçüğüm, on beş yaşındayım, tamam mı? Yani olmuş olabilir böyle çekin, çekingen olmuş olabilirim yani. Ondan sonra e, ben şimdi böyle gidiyorum ve şeyi duyuyorum ama şimdi kitabın ismini söylemeyeceğim. Ay zaten kaldırdım, sildim gitti ama keşke silmeden telefon bilgisayarıma kaydetseydim ve anı olarak kalsaydı ama neyse işte. Kitabın ismini söylüyor, tamam mı? Böyle böyle diyor, şu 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 X X kitabı yazdı bu diyor. Ben böyle oha falan inanılmaz şok olmuştum ve e, çok da mutlu olmuştum. Şimdi böyle bir kitap yazma anım var arkadaşlar ama e, hiçbir zaman e, tekrar kitap yazmaya geri dönmeyeceğim. E, yani çünkü kitap yazmak çok böyle enerji gerektiren, kafa yormalık, her şeyin işini gücünü bırakacaksın, kitabını yazacaksın yani. Ama ben okuyucu olmayı daha çok sevdiğimi fark ettim ve okuyucuyum ve maalesef ki hiçbir zaman, gene büyük konuşmayayım Rabbim ama e, <laughs> büyük konuştum her şey başıma gelir. Ama kitap yazmayı düşünmüyorum. Sadece dümdüz okuyucuyum. Kitaplarda en sevdiğin troplar neler demiş. Düşmandan aşk bayılırım. Tek yatakta kalan iki birbirini sevmeyen karakter. Çok severim. Sana bunu kim yaptı? Tropları. E, mafya kurgular eğer aşk söylüyorsak. Bunları çok severim. Burcun ne demiş? Burcum Aslan. Kardeşin ismi ne? Benim kardeşim ismi Helin. Büyük bir ablam ve büyük bir de abim var. Yani dört kardeşiz ama bir de Melisa var. Abimin kızı ama bizimle yaşıyor. O da sekiz yaşında ve onu da sürekli kardeşim kardeşim diye tanıtıyorum size. Yani yeğen, yeğen gibi düşünmüyorum onu. Tamamen kardeşim gibi düşünüyorum. Bir booktuber olmak seni yoruyor mu? Videoların arasında genellikle uzun zaman geçmiş oluyor. YouTube'da daha aktif olmayı düşünüyor musun? Senin için yüzlerce işe yaramayan akrabamı <laughs> kanalına abone olması için tehdit edebilirim. Seni yerim ve yanaklarından öperim. Hayır, booktuber olmak beni asla yormuyor. Çok seviyorum. Ama e, bu kameranın karşısına geçmek gerçekten zor. Hem konuşmak, yani o mental olarak kendini hazır hissetmek biraz zor olabiliyordu benim için. Sonra işten ayrıldıktan sonra özellikle böyle bir kendimi sirkeledim ve dedim ki sen ne yapmak istiyorsun? <laughs> Bak yaş geçiyor diyorum. Ee, yaş geçiyor ve artık gerçekten ne yaparsan mutlu olursun. Dedim ki ben kamera karşısına geçersem mutlu olurum. O yüzden de fark ettiyseniz YouTube videolarımı artık daha sık atıyorum. Ve daha fazla buraya yoğunlaştım. Çünkü dediğim gibi burada olmak beni mutlu ediyor. Asla okumam dediğin kurgu türü.
Ee, ya asla okumam mı bilmiyorum ama yani tarihi romantizm sanırım hiç sevemedim ya. Yani ay geçmişteki romantikler ne yapayım yani, anladın mı? Üstünde gidiyorlar işte, savaşıyorlar falan filan, oradaki romantizm. Zaten hiç mutlu olamıyorlar. Yok hiyerarşi, yok o sultan, o imparator bilmem ne yapıyor. Yani muhtemelen inanılmaz keyif de alabileceğim bir şey de denesem ama denemedim ve çok sevmiyorum. Bir de e, şeyi sevmiyorum aslında ben. Sevmiyorum değil de ben de şimdi, ben daha önce de söylemiştim, bir de bende bir anksiyete bozukluğu var ve geçmişte çok fazla böyle gerilim kitapları okuduğumda gerilim ve korku inanılmaz kötü hissediyor, hissediyorum kendimi. O yüzden yani büyük konuşmayayım ama aralara tabii ki de atabilirim. Çok merak ettiğim bir kitap olursa ama çok nadir bir şekilde okuyorum gerilim ve korku kitapları. Videolarının izlenme sayısına çok takılıyor musun demiş. Ay takılıyorum tabii ki de ya. Niye takılmayayım kız? Takılıyorum vallahi bazen. Çünkü böyle çok uğraşıyoruz ister istemez. Editidir, işte ışığıdır, yani makyajı, kıyafeti derken konusunu bul. E bu sefer ister istemez yani böyle örnek veriyorum iki yüzde kaldı diyelim video. İnsan üzülüyor hani keşke daha fazla izlense diye. Yani zaten amaç bu video çekmek, izlenmek ve izlenme düşerse tabii ki de insan üzülür. O yüzden yalandan şey diyemeyeceğim. Hayır izlenmelere takılmıyorum. Sanatı sanat için <laughs> yapıyorum falan değil. Takılırım. O yüzden izleyin yani arada, tamam mı? Teşekkürler. Sesim gitti ya. Mutlu son mu mutsuz son mu seversin? Tabii ki de mutlu son severim. Eğer bir kitap alacaksam, özellikle bu bir Türk yazarsa, Türk yazarlar çünkü genelde mutsuz sonla bitirmeyi çok seviyorlar. Yarış halindeler resmen. Çok sevdiğim, yani merak ettiğim bir kitapsa yazıyorum yani tanıdıklarıma. Diyorum ki bu kitabın sonu nasıl bitiyor? Çünkü eğer mutsuz sonla bitiyorsa o kitabı almıyorum direkt. Yani yok işte baş karakterlerden biri ölüyormuş falan. Alırım. Asla almam. Biri demiş ki düşmandan aşka yoksa arkadaşlıktan aşka. Düşmandan aşka tabii ki de. Yani onun verdiği haz bence hiçbir kitapta yok. Yani ne yapacaksın arkadaşlıktan arka... Mm-mm. Seni seviyorum, Azerbaycan'dan selamlar. Oy seni yerim ya. Teşekkür ederim. Selamlar Azerbaycan. Kızlar bu aralar Azerbaycan okey zaten tamam ama bu aralar Korece ve Fransızca yorumlarda alıyorum. Yani oppalar bekliyorum sizi. Lütfen Türkçe öğrenin. Ben Korece öğrenemem çünkü bu yaştan sonra ama sen Türkçe öğrenebilirsin diye düşünüyorum. Beni arayın. <laughs> Hangi kitabın evreninde yaşamak isterdin demiş. Güzel soru. Allah kahretmesin, arkası dönük bulamıyorum ya. Yani bilmiyorum ama şöyle bir evren olsun. Çok güçlü olayım. İnanılmaz güzel, fantastik güçlerim olsun ve baş karakter beni çok sevsin istiyorum. Ee, yani Dikenler ve Güller Sarayı serisi olabilir. Düşünsene, hem çok güçlüyüm hem Rice benim eşim. Yani, yani şu an ilk aklıma gelen o oldu. Onu da ben kabulüm. Abla en sevdiğin renk ve en çok yapmayı sevdiğin şey nedir? En sevdiğim renk Yok ya, her rengi seviyorum. Benim enim yok gerçekten. <laughs> Bu videoda bunu anladık. Yani böyle lila tonlarını severim. Ama siyah ve kahve tonlarını da aşırı severim. Her şeyi severim. Ha, en çok yapmayı sevdiğin şey uyumak. Uyumaya bayılırım. Keşke çok fazla daha uyusam <laughs> yani. Uyumayı çok severim. Film ve dizi izlemeyi çok severim. Ama en çok sevdiğim şey uyumak arkadaşlar. Abla çok iyi bir dost mu, çok iyi bir erkek arkadaş mı? Güzel soru. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Ee, çok iyi bir erkek arkadaş istiyorum. Çünkü çok iyi bir dostun bile olsa bir gün gidecek hayatına. Çünkü bir gün o evlenecek ya da hayatına biri girecek. Sonra ne kadar çok iyi bir dost olsa da bir yerde ikinci plana atılacağım. O yüzden çok iyi bir erkek arkadaşım olsun. Saygılı, sevgili, oturmasını kalkmasını bilen, merhametli, Allah korkusu olan. <laughs> Manifest yapıyorum şu an sanırım. Öyle bir tane erkek arkadaşım olsun. Sosyal medyaya nasıl başladın, nasıl ilerledin? Sosyal medyaya adım atmak isteyenlere tavsiye edemişsiniz. Ee, şöyle, e, sosyal medyaya başlamak isteyenler için de zaten bir video çekmek istiyorum bu konu hakkında. Böyle içerikler hakkında, işte nasıl daha hızlı büyüyebilirsiniz vesaire. İmkanınız varsa, yani hani böyle bir baskılayıcı bir aile vesaire yoksa bence yüz göstermeniz önemli olur. İçeriklerinizi düzenli atın. Ee, ses olarak o hafta hangi ses e, popülerse mutlaka onu kullanın. Akımları, trendleri takip edin. E, bunları örnek olarak verebilirim. Hiç bu kadar büyüyeceğini düşünmüş müydün bu sosyal platformlarla diye sormuş. Yani ben şu an kendimi büyük olarak görmüyorum açıkçası. Yani çok daha küçüğüm diye düşünüyorum. Hani ben ne zaman kendime şey derim ya ben büyüdüm harbi falan. Muhtemelen yani elli binle yüz bin arasına ulaşırsam eğer Instagram'da ya evet gerçekten biraz büyüdüm derim açıkçası. O yüzden şu an bana e, çok büyükmüşüm gibi gelmiyor takipçi olarak. E, ama kitap sayfalarında da büyümek çok zor. Takipçi elde etmek çok zor. O yüzden bunun da farkındayım. O yüzden çok takipçi sayısına takılmıyorum aslında ben. E, yani çünkü çok güzel etkileşim aldım. Çok güzel insanlar girdi hayatıma. O yüzden o konuyu da, o konuyu da zaten ayrı benim için sevgi olarak. Ben böyle çok fazla e, konuşan, çok fazla konuşurken mimik yapan, araları sürekli <laughs> espriler sokan bir insan olduğum için ve normal hayatımda yani lise zamanımda e, arkadaş çevremde bazıları şey olduğu için hani çok mu tepki veriyorsun, çok mu mimik yapıyorsun konuşurken bilmem ne falan filan dediği için ben hep bunları baskıladım. Hani içimde hep şeydim böyle. Tamam demek ki bu yanlış falan diye düşünüyordum. O yüzden sürekli mimiklerimi, el kol hareketlerimi, işte sürekli böyle espritüel şeylerimi hep geri plana atıyordum. Sonra bu Instagram'ı açtığımda işte o zamanlar yeni lisede, lisem bitmişti.
Kendim oldum ya böyle. Dedim ki bırak bir dedim ya hani robot olma artık falan dedim. Bakayım hani insanlar ne tepki verecek falan ve inanılmaz sevdiler. Ve bu sosyal medyayı da o yüzden çok sevdim. Çünkü kendim olabiliyorum, anladın mı? Yani çok hoşuma gidiyor bu. Kimse bana işte sen çok yapmacıksın ya da şu hareketini şöyle yapma bilmem ne demiyor. Çünkü bir yerden sonra beni tanıdıktan sonra evet sen busun diyorlar ve aramızda bence çok güzel bir bağ oluşuyor. O yüzden <laughs> konudan ve sorudan çok uzaklaştım. E, sosyal medyayı açtıktan sonra ilk çok e, çekiniyordum ve diyordum ki benim takipçim olmaz. Yani insanlar sevmez beni. İşte şöyle böyle falan bir sürü şey düşünüyordum. Sonra sosyal medyayı açtıktan sonra o kadar güzel mesajlar almaya başladım ki ve hala öyle mesajlar alıyorum ve aşırı mutlu oluyorum her seferinde. Gerçekten çok duygulandım yani. Ve gerçekten çok duygulandım. Gerçekten. <laughs> Hayır, ağlayarak kapatmayacağım videoyu ya. Saçmalama Dilan, ne aldım ben şimdi? Ay, niye gözümde oldu böyle bir şey bilmiyorum. Şey, aa niye öyle oldum? Kendine gel Dilan. Aa. Yani öyle <laughs> sorudan inanılmaz uzaklaştım şu anda. Yani siz ne sordunuz ben ne cevapladım yani. Ama bahsi geçmişken bunu da söylemek istedim. Buradaki gerçekten videonun sonlarında sizi çok seviyorum dedim de gerçekten çok seviyorum. Ee, sizinle sürekli iletişim halinde olmayı, işte bir de şey var ya, abla her yorumda cevaplıyorsun vallahi falan. Gerçekten gördüğüm her yorumu cevaplamaya çalışıyorum. Çünkü e, yani birine vakit ayırıp yorum yazmak, işte beğeni atmak benim için gerçekten çok kıymetli şeyler bunlar ve yani burası benim dediğim gibi özgür olabildiğim ve kendim olabildiğim için kimsenin beni yargılamadığı bir platform. O yüzden çok seviyorum sizi. Okey. Soru cevap videomuzun sonuna geldik. Daha çok kişisel sorular cevaplamaya çalıştım. Yani çok fazla kitap öneremedim soru cevap videosunda. Çünkü dediğim gibi arkası dönük kitaplarım ve hiçbiri aklıma gelmiyor maalesef. Ama zaten şöyle kitaplarla ilgili işte romantik kitap önerileri, fantastik kitap önerileri, yani ne istiyorsanız aşağı yorum olarak yazın. Ben onlara bakıp videolar çıkartmaya çalışırım. Çok daha detaylı konuşuruz kitaplarla ilgili. Bu sadece beni daha iyi tanımanız için yaptığım bir videoydu. Umarım çok güzel bir hafta, çok güzel günler, her şeyin çok güzelini bulursunuz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.